Sebze yataklarının ekime hazırlanması. Baharın gelişiyle yabani otlar büyümeye başladı. Bunları söküp atmak yerine yataklarınızı yarayışlı hale getirmeniz, toprağınızdaki organik madde oranını arttırmanız mümkün. Öncelikle bir bel yardımıyla ben toprağı alt üst ediyorum. Bu şekilde bellememin amacı istenmeyen otları toprağın altına almak ve toprakta bunların ayrışarak doğal gübre olmalarını sağlamak. Bu işlemle toprağı da havalandırmış oluyorum. Yabani otlar toprağın altında çürüyüp ayrışarak topraktaki azot miktarını artıracak. Tabi bu zamanla mümkün olduğundan işlemi ekimden en az 30 gün önce yapmanızı tavsiye ederim. Daha sonrasında toprak bu hale geldi. Şimdi gübreleme. Gübreleme için ben bir el arabası küçükbaş hayvan gübresi kullandım. Siz büyük başta kullanabilirsiniz. Bu şekilde toprağın üstüne atarak tırmıkla yayacağım ve toprağın tamamen kapanmasını sağlayacağım. 30 gün beklememin ardından da çapayla ekim işlemine geçeceğim. Şu anda gübreyle kaplanmış hali bu şekilde.